Sıra sende yedi ile senin sorununa devam ediyorum arkadaşım. Çevresi yüz kırk metre olan kare şeklindeki bir tarlanın alanı kaç metrekaredir? Nasılmış arkadaşlar? Yine benim kare şeklinde bir tarlam var. Çevresi yüz kırk metreymiş. yüz kırkı kaça böleceğiz yine arkadaşlar? Hadi renk yapalım. Tabii ki yüz kırkı dörde böleceğiz ki arkadaşlar karenin bir kenarını bulacağım. Bu arada da lafı uzatıp sizi oyaladım biraz. yüz kırkı ikiye böldüm yetmiş, bir daha ikiye böldüm otuz beş. Yani bu karenin her kenarı otuz beş metredir. E ben ne yapacağım arkadaşlar? E otuz beş ile otuz beşi çarpacağım. otuz beş çarpı otuz beş. Bak bunun da güzel kolay bir yolu vardı. Hadi bunu da sana söyleyeyim. Yani öğrensen de olur, öğrenmesen de olur. beş kere beş yirmi beş. Bunu bir kere yaz. Hep yirmi beş ile biter. Yani otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş. Sonu beş ile biten bu arkadaşlar. on, yirmi, otuz, kırk gidiyor ya. Çok basit. otuz beş için üç ile üçü çarpmayacaksın. üç ile bir üstü olan dördü çarpacaksın. üç ile üçü değil. üç kere dört on iki. Yani bin iki yüz yirmi beştir. Bitti. bin iki yüz yirmi beş yazamadım. Şuraya yazayım metrekaredir. Hadi bu örneği söyledim. Ben böyle bunu arkadaşlar uzun zamandır biliyorum. Örneğin elli beş ile elli beşi çarparsak bakın. beş kere beş yirmi beş. Sonu zaten yirmi beş ile bitiyor. beşi bir üstüyle çarpıyorsun. altı, beş kere altı otuz. üç bin yirmi beş. Hadi bir tane daha müsvedde bulayım. Madem bunu da konuştuk. Bunu da bir tane daha yapayım. Bir tanesini de size soralım. Ben yetmiş beşi yapacağım arkadaşlar. yetmiş beş ile yetmiş beşi nasıl çarpıyorum? beş kere beş yirmi beş. Burası her zaman gelecek. yediyi yedi ile değil de yediyi sekiz ile çarpıyorum. yedi kere sekiz elli altı bitti. Hadi senin sorunu soralım. Evet, kırk beş. Sen de kırk beş ile kırk beşi çarp bakalım. Sonucu bulabilecek misin? Yani kolay yoldan bulabilecek misin? Yani kalem kağıt kullanmadan. Aslında ben bu işlemleri çocuklar kalem kağıt kullanmadan yapıyorum. Hadi bu da kısa bir bilgi olsun size, tamam mı? Haydi arkadaşlar, bir sonraki soruda görüşmek üzere. Bay bay.